Herkese merhabalar. Ben Mustafa Günbaş, çene cerrahisi uzmanıyım. Bugün cevap vermeye çalışacağım soru hastalarımızın gene sıklıkla sorduğu bu implant yapıldıktan sonra ne kadar ağzımda durur, bu implant ömürlük mü gibi sorulardır. Bunun cevabı şudur. Bir, implantın hekimle ilgili kısmı vardır. İmplantın yerleştirilmesi kemiğe uygun vaziyette, sonra onun üzerine uygun şekilde protezinin yapılması. Eğer ki bu safhalar uygun şekilde, doğru şekilde yapılmışsa bundan sonrasında hastanın hijyene vereceği önemle, genel sağlık durumuna göre, mesela inip çıkan düzensiz bir şekerin olup olmamasına göre, diş sıkma alışkanlığının olup olmamasına göre implantın ömrü değişkenlik arz edecektir. Burada yani hekim ve hasta ideal şartlarda implantı yapmış, protezini yapmış ve hastanın sağlık durumu iyi olduğu takdirde, olumsuz etkenler hastada olmadığı takdirde implantların ömür boyu ağızda kalabileceğini söyleyebiliriz.